Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu kez ilginizi çekecek analiz videosu ile karşınızdayız. Özellikle Sıla dizisi ile adını milyonlarca insana duyurmayı başaran, Sıla dizisinin Boran Ağa karakteri Mehmet Akif Alakurt'un yaşadığı ilişkileri sizler için araştırdık. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Mehmet Akif Alakurt yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ordu'da hayata gözlerini açmıştır. Karizmatik oyuncu yüz seksen dokuz santimetre boyunda seksen iki kilo ve Aslan Burcu özelliğine sahiptir. Model, foto model ve oyuncu olan Alakurt bugün kırk altı yaşındadır ve henüz bir evlilik yapmamıştır. Karizması ile dikkat çeken Alakurt, bu yaşına kadar birkaç kez ilişki yaşamıştır. Yakışıklı oyuncu ilk ilişkisini daha ünlü olmadan önce yaşamış ama maddi durumu kötü olduğu için sevdiği kadın onu terk etmiştir. Bu ayrılıktan sonra Alakurt depresyona girse de kendisini toparlayabilmiş ve modellik yapmaya başlamıştır. Aradan yıllar geçtikten sonra Alakurt bir daha sevmeye karar vermiş ve eski rol arkadaşı Cansu Dere ile masalsı bir aşk yaşamaya başlamıştı. Yaklaşık iki sene birlikte esrarengiz vakit geçiren çift Cansu Hanım'ın diziden ayrılması sonucu ilişkileri de son bulmuştu. Alakurt bu kez de aradığı aşkı bulamamış ve bir daha kimseyi sevmemeye karar vermişti. Ta ki Alakurt'un karşısına Selin Yavuz çıkana kadar. Selin Yavuz ile aralarında yaş farkı olmasına bakmayarak çok iyi anlaşan ikilinin sevenleri de onları birlikte görmekten çok hoşlanıyordu. Bu ilişki de uzun ömürlü olmadı ve karşılıklı anlaşarak ilişkilerini sonlandıran efsane çift işlerine odaklanmış durumdalar. Alakurt'un yaşadığı hayal kırıklığı onun bu yaşına kadar bekar kalmasında en büyük etkendir diyebiliriz. Peki sizler Mehmet Akif Alakurt'un kiminle evlenmesini isterdiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.